Taner hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın? İyisin inşallah.
Çok şükür hocam. Siz nasıl?
Sağlığın saatin yerinde.
Çok sağ olun hocam.
İyi, teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Taner, sınav günü geldik. Ön kaputu kontrol ettik. Bagajı kontrol ettik. Dört lastiğin de havalarını kontrol ettikten sonra sürücü koltuğuna oturuyorsun.
Evet hocam. Evet hocam.
Koltuğa oturduktan sonra imza işlemleri varsa hocalar imzaları attırıyorlar. Sonra sana diyorlar ki hazırlığını yap. Aracı oturduğun zaman anahtarı tak yerine, kontağa takalım. Şimdi debriyaja basıyorsun. Rahat bir şekilde basabiliyorsan koltuğun ayarı iyidir.
İyi hocam.
Basamıyorsan şu altındaki mandaldan ileri ya da geri ayarını yapabilirsin. Aracı oturunca önce koltuğumuzu ayarlayacağız. Neye göre ayarlıyoruz?
Evet.
Debriyaja basarak ayar yapmamız gerekiyor. Rahat basabiliyorsan ayarı iyidir. Basamıyorsak ileri geri ya da şu yan taraftan aşağı yukarı ayarını yapıyorsun.
Evet hocam.
Sonra aynaları ayarlaman gerekiyor. Aynaları ayarlamak için de Taner anahtarı bir kademe çeviriyoruz ki elektrik gelsin. Elektrik gelmeden aynalarımızı ayar yapamıyoruz, tamam mı?
Evet hocam.
Left sol ayna, right sağ ayna. Left'e getiriyorsun. Aynanı şöyle aşağı doğru, bunu aşağı doğru eğince aynamız aşağı, yukarı kaldırınca yukarı, sağa eğince sağa, sola eğince de sola gidiyor, tamam.
Evet hocam.
Aynaya bakınca kapı kollarını görecek şekilde ayar yapman gerekiyor. Nasıl sol aynan, iyi mi?
İyi hocam.
Bakış açın güzel. Sağ aynan nasıl?
Evet.
İyi değilse R'ye getir.
O
Right'a. Sağa, sola, aşağı, yukarı kapı kollarını görecek şekilde ayarını yap.
tamamdır hocam.
Aynaları da ayarladıktan sonra emniyet kemerimizi takıyoruz. Takalım emniyet kemerimizi de. Şimdi hoca sana gösterge panellerinden soru sorabilir.
Evet hocam.
En soldaki göstergemiz 1, 2, 3, 4 diye giden göstergemizin adı ne? Devir göstergesi.
Devir göstergesi hocam.
Altında ufak olan göstergemizin adı hararet göstergesi.
Ya hararet.
Sağ tarafta büyük olan göstergemizin adı kilometre yani hız göstergesi.
Gaz. Evet hocam. Evet hocam.
Bu ise benzin yani yakıt göstergesi.
Benzin üstü. Evet hocam.
Sinyaller nereden yanıyor? Aşağı sol sinyal Taner. Ver bakayım sol sinyalini.
Evet hocam.
Tık sesini duyacağız.
Evet hocam.
Kapatalım. Sağ sinyal verelim. Kapatalım. Tamam. Kısa far ve uzun farları da yakman isteyebilir. Kısa farlar o sol tarafta bulunan. Evet, onu tam bir tane daha çevirelim. Şu an kısalar yandı.
Bu uzun far.
Uzun farlarda sinyal yak, dokunmayalım ona. Uzun farlar da o sinyal kolunu elinin tersiyle şöyle ileri doğru ittiğin zaman da uzun farlar yanıyor.
Evet hocam.
Gördün mü, ekranda mavi yandı.
Evet hocam.
O da uzun far göstergesi.
Evet hocam.
Kapatalım şimdi uzun farımızda. Bu ise silecek kolu. Yağmur yağdığı zaman sileceklerimizi çalıştırabiliriz.
Evet hocam.
Dörtlü flaşörümüz. AC klima. Klimayı aç dedikleri zaman buradan açıp kapatıyoruz. Şu ön cam rezistansı cam buhar yaptığı zaman buradan. Alttaki ise arka cam rezistansıdır. Arka cam buharını giderir.
Evet. Bu arına gidiyor.
Kaç vites var aracımızda?
4 vites hocam.
6 vites değil mi?
Alt.
5 tanesi ileri, bir tanesi geri. 1, 2, 3, 4, 5. Bir de geri vites.
Evet hocam.
Toplam kaç oldu?
6.
6 vites var. 2 tane frenimiz var.
Evet hocam. Biri el freni, bir de ayak freni.
Bir el freni, bir de ayak freni. El frenimiz bu.
Evet hocam.
Daha önce gördün mü böyle fren?
Hayır hocam.
Görmedik. Bunu ayak frenine basarak şöyle aşağı doğru basınca el frenimiz iniyor.
Tamamdır hocam.
Alttan yukarı kaldırınca da el frenimiz çekili oluyor. Tamam mı?
Tamamdır hocam. Evet.
El frenimizi indirmek için mutlaka ayak frenine basmak zorundayız. Basmadan inmiyor. Tamam.
Tamamdır hocam.
Viteslerin yerlerini biliyor muyuz?
Biliyorum hocam.
Sol ileri 1.
Evet hocam.
Kendine doğru çekerek geri doğru ittiğimiz zaman 2.
2,
Dokunduk boş. Dümdüz ilerisi 3.
3,
Dümdüz geri çektiğimiz zaman ise 4.
4 hocam.
vites. Tekrar boşa aldık.
1,
Şu an evet.
2, 3, 4.
Çok iyi. 2, 3, 4, sağ ileride 5. Boşa alalım tekrar. Taner, şu an aracımız çalışıyor mu?
Hayır hocam.
Çalışmıyor. Nereden anlıyoruz bunu? Devir göstergesinden.
Devir göstergesi hocam.
Devir göstergen sıfırda ise aracımızın motoru çalışmıyordur.
Sıfırda. Evet hocam.
Yani yürürken stop edip etmediğini nereden anlayacağız? Ya da işte durdun kaldıramadın, çalışıyor mu çalışmıyor mu?
Devir göstergesi.
Devir göstergesine bakarak oradan ne yapabiliriz anlayabiliriz.
Evet hocam.
Aracı çalıştırmak için de Taner debriyaja basmadan aracımızın motoru çalışmıyor.
Evet hocam.
Anahtarı bir çevir, basma debriyaja, basmadan çevirelim. Bak çalışmıyor, gördün mü?
Evet hocam.
Şimdi basalım debriyaja. Ekranda uyarı veriyor. Şimdi çalıştı.
Evet hocam. Devir göstergesi çıktı zaten.
Devir göstergen zaten 1'e yaklaşınca aracımızın motoru çalışıyordur. Bütün kalkışlarda Taner kırmızı ışık hariç sol sinyal verip öyle kalkman gerekiyor.
Evet hocam.
Duruşlarda da sağ sinyal verip sonra durman gerekiyor. Yine kırmızı ışık hariç. Tamam.
Evet hocam.
Onun haricinde duruş yapacağın ve kalkış yapacağın her zaman sinyal kullanmak zorundayız. Sağ şeritten gidiyoruz. Duracağız. Yine sağ sinyal verip durmamız gerekiyor. Sağ şeritte durduk. Kalkış yapacağız. Orta şeride geçmeyeceğiz. Kalkış yapacağımız için yine ne yapmamız lazım? Sinyal kullanmak zorundayız.
Evet hocam.
Anlatabildim mi?
Evet hocam.
Şerit değiştirmelerde zaten zorunlu.
Sinyal verin.
Burada şuna dikkat edelim. Yani burada derken şerit değiştirmelerde lastiğiniz bile çizginin dışına çıkacak olsa sinyal vermek zorundayız. Tamam mı? Yani azıcık sola gidip sonra tekrar sağa geçeceğiz. Yani azıcık bile çıkacak olsan azı çoğu yok. İki çizginin dışına lastikler çıkacaksa sağ ya da sol fark etmiyor. Sinyalimizi kullanmak zorundayız.
Evet hocam.
Anlaştık mı?
Anlaştık hocam.
Süpersin sen. Şimdi kalkış yaptıracağım. Sol sinyalle kalkış yapacağız. Tamam mı?
Evet hocam.
Sol sinyalimizi veriyoruz. Kalkış vitesi olan birinci vitesi alıyoruz. El frenimizi ayak frenine basarak indiriyoruz. Ayak frenine basmadan inmiyordu hatırlarsanız. Değil mi?
Evet hocam.
İnmedi, fark ettin. Tamam. Sol sinyalimiz de yanıyor. Aynamızı kontrol ediyoruz. Gelen yoksa çıkış yapabiliriz. Sen aracı güzel kaldırdın ya. Sende şoförlük var.
Çok iyi. Devir göstergen biraz hızlansın. 3'e doğru yaklaşsın, sonra vites değiştirelim. Tamam. Bir de direksiyonu olabildiğince iki elle tutmaya çalışalım. Şöyle 9 çeyrek. Şurası 12, 3, 6, 9 değil mi?
Evet hocam.
9 çeyrek pozisyonu dediğimiz pozisyonla tutman gerekiyor. Sağ şeride kayalım Taner. Sol şeride olabildiğince kullanmamaya gayret gösterelim. Sinyalini kullan. Sinyalini ver. Direksiyonumuzu tam böyle 9 çeyrek tutarsan çok daha güzel olur. Biraz daha aşağıdan şöyle tam karşılıklı. Yani manitana sarıldığın gibi sarılacaksın direksiyona. Tamam.
Tamam hocam.
Sinyalli işin bitince de ne yapıyoruz Taner? Kapatıyoruz. Değil mi? Sınavda da eğitimlerde de Taner olabildiğince 40 kilometre hızı geçmemeye çalışalım. Bak mesela burada ne yazıyor? En fazla kaçla gidebiliriz? 30. Şimdi sınavlardaki amacımız Taner araba kullanmak değil. Kurallara uygun olarak araç kullanmak. Yani araba sürüşümüze bakmıyorlar. Kurallara uyuyor muyuz, uymuyor muyuz? Onu kontrol ediyorlar. Güzel, durduk. Debriyaj, fren. Vitese bakmadan biri alırsan ya da vites değiştirirsen daha güzel olur.
Evet hocam.
Hazırsan kalkış yapabilirsin. Direksiyonumuzu tutuşumuza dikkat edelim. Direksiyon simidini doğru pozisyonda tutmuyor diye bir madde var sınav değerlendirme formu.
Evet hocam.
Doğru tutuş pozisyonu budur. Ha, vites değiştirirken mecbur tek elle tutabilirsin ya da dönüşlerde gerekiyorsa tek el kullanabilirsin. Ama onun haricinde mesela bak ortadan sağa doğru kaydık. Burada ne yapmamız lazımdı? Sinyal kullanmak zorundaydık.
Evet hocam.
Sınavlarda Taner sinyalimizi bir kere bile unutursak maalesef bir sonraki sınava hak kazanıyoruz. Tamam, sizin tabirinizle kalıyoruz. Bizim tabirimizle bir sonraki sınava hak kazanıyoruz. Onun için sinyali bir kere bile unutmamamız gerekiyor. Sınavlarda acele etmenize gerek yok. Olabildiğince sakin olun, rahat olun. Hız yapmanıza da gerek yok. Hatasız güzel bir sürüş yapmaya çalışacağız. Tamam. Şimdi önümüzde dubalar var. Gördün. Çok iyi. Sinyal kullandık. Uzun mesafede orta şeride doğru geçiyoruz. Şerit değiştirirken de Taner aynalara uzun süre bakmayacağız.
Evet hocam.
Tamam mı? Aynaya saniyelik bakman gerekiyor. Araç geliyor mu gelmiyor mu diye bakıyoruz. Yavaşça devam ediyoruz. Azıcık sollu. Bak araçlar var, birazcık sollu gidiyoruz. Eğer lastik çizginin dışına çıkacak olsa sinyal verip aynaya bakmak zorundayız.
Evet hocam.
Bir de devamlı çizgilerde olabildiğince şerit değiştirmeyelim.
Tamam.
Hani zorunluluk halinde mecbur değiştireceğiz. Önünde araba durmuş, mecbur devamlı da olsa geçebiliriz. Ama keyfi olarak devamlı çizgide kesinlikle şerit değiştirmememiz gerekiyor. Olabildiğince ileri odaklanıyoruz.
Duralım dediğim zaman ne yapman gerekiyor Taner?
Debriyaj fren.
Önce sağ sinyal kullanacağız. Hatırladın mı? Değil mi?
Evet hocam.
Önce sağ sinyal vereceğiz. Sonra müsait bir yerde debriyaj fren yapıp aracımızı durduracağız. Tamam.
Evet hocam.
Duralım o zaman müsait bir yerde. Çok iyi durduk. Şimdi tekrar kalkış yapalım Taner. Çok iyi. Sinyal verdik. Düz devam ediyoruz. Doğru mu?
Evet hocam.
Yani kalkış yapmak için sol sinyal veriyoruz ama sol sinyali sola geçmek için değil, kalkış için vermemiz gerekiyor.
Evet hocam. Kalkış için.
Bak sağdayız, yine verdik. Doğru mu? Evet, arkadan gelen sürücüler bizim niyetimizi bilmesi gerekiyor.
Evet.
Kasislerdeki hızında 20 kilometre hız olursa daha güzel olur. Tamam.
Tamamdır hocam.
Baktın ki önünde kasis var, hızını 20'ye kadar düşürmen gerekir. 20 ideal. Türkiye'deki bütün kasislerde geçebileceğimiz azami hız bence 20 olmalı.
Evet hocam.
Yani en yüksek. Olabildiğince orta şeride kullanmayı deneyelim. Çok iyi. Sinyal verdik. Ortaya geçene kadar sinyalin yansın Taner.
Tamamdır hocam.
Ortaya geçtikten sonra sinyalimizi kapatırız. Işıklara da dikkat ediyoruz. Eğitimlerde, sınavda ya da günlük hayatta fark etmiyor. Sadece yeşil ışıkta geçmemiz gerekiyor. Sarı ışıkta ve kırmızı ışıkta aracımızı kırmızıda zaten durduruyoruz. Sarı ışığı görünce de aracımızı yavaşlatıp yine durdurmamız gerekiyor. Tamam. Sınavda öğrencilerimiz sarıda geçmeye çalışıyor. Sırf aracı durdurmayayım, durdurursam nasıl kaldırırım korkusuna.
Stop edelim.
Tam geçerken kırmızı yanıyor. Sonra diyor ki vallahi ben baktığımda yeşildi. Evet, belki öğrenci baktığında yeşildi ama sizin baktığınızdaki ışığın rengi önemli değil. Altından geçerkenki ışığın rengi bizim için önemli olan o. Hız limitin kaç şu an Taner?
Şu an 40 hocam.
40, 47, doğru mu? Ortada da yazıyor.
Evet hocam. Evet.
Kaçı geçmiyorduk?
40 hocam.
40'ı olabildiğince geçmemeye çalışalım. Sınavda hoca hızlanın derse hızlanıp 3'e alabiliriz. 3'e alınca da 40 ile 60 arası, 55 arası ne yapabiliriz? Kullanabiliriz.
Evet hocam.
Ama ikinci viteste gidiyorsak 40'ı olabildiğince geçmiyoruz. Şimdi sol şeride geçmeni istiyorum Taner. Aşağıdan dönüş yapacaksınız.
Tabii.
Sinyalini kullanıyorsun. Aynaya baktın, gelen var mı?
Gelen yoksa önümüze bakarak uzun mesafede sola kayıyoruz. Güzergahımız burası Taner. Bu güzergahta araba kullanacağız. Sınavımız da bu güzergahta olacak. Buradan gelip U dönüş yapıyoruz. Sınavda hoca sizi yönlendirmeyebilir. Yani şuradan döneceğiz demez. Onu eğitimlerde öğrenmemiz gerekiyor. Dönüş yerimiz burası. Buradan U dönüşü yapıyoruz. Sağa baktık, gelen var mı? Omuz bakışı diyoruz biz buna. Kafamızı çevirip bakıyoruz. Namazda selam veriyoruz ya. Selamu aleyküm ve rahmetullah diye. Böyle kafamızı çevirip kontrol ettik. Gelen varsa dururuz. Aslında burada da geçiş hakkı bizim ama aşağıdan gelen araba durmadığı için biz mecbur ne yapıyoruz? Duruyoruz. Yani Allah korusun bir kaza olsa %100 haklıyız ama ahirete gittik, öldük. Oley haklıyım lan, ölmüşüz. Haklı olsak neye yarar?
Evet.
Onun için trafikte haklı olmanın bir çözümü yok. Yani haklı olduk ama sakat kaldık.
Bir de Türkiye gibi bir yerde hocam.
Bundan da evet değil mi? Onun için kurallara uyacağız. Ama sizler çok şanslısınız. Niçin? Çünkü yurt sürücü kursundan ehliyet alıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Kuralları iyi öğreneceğiz. İyi öğreniyoruz. Burada hızlanalım. Sınavda belki sadece burada 3'e arttırabilirler. Hızlanıp ondan sonra devir göstergemiz 3'e gelecek. Geldikten sonra vites yükseltiyoruz.
Hocam.
Devir göstergen hangisi?
39.
Evet, 3'e gelmesi için gaza basman lazım. Biraz daha basalım gaza. Bak devir göstergen geldi 3'e. Şimdi vites yükseltebilirsin. Çok iyi. 3'e aldık. Debriyajı bırakıp gaz vermeye devam ediyoruz. 3. viteste iken hızın en az kaç olması gerekir?
60 hocam.
En az 40.
En az 40, en fazla 60.
En fazla 60. Evet, güzel. Mesela bak 40'ın altına düştük. Ne yapmamız lazım? Vitesimizi küçültmek zorundayız.
Evet hocam.
Evet. Daha çok düştük. Güzel. Bak yeşil yandı ama öndeki araç kaldıramayabilir. Yani biz yine gelip takip mesafemizi koruyarak gerekirse duracağız.
Mesafe.
Yani yeşil yandı diye illa yürüyeceğiz diye bir şey yok. Önümüzdeki araç yürürse biz yürüyeceğiz.
Evet hocam.
Çok yanaşmayalım ona. Işıklarda duruşta sinyale gerek var mıydı?
Hayır hocam.
Yoktu. Işıklarda sinyale gerek yok. Ama onun haricindeki her duruşta ve her kalkışta sinyalimizi kullanmamız gerekiyor.
Evet hocam. Evet hocam.
Kalkış yapacağız. Acele etmiyoruz. Öndeki araç kalkmadı daha. O da sürücü adayı ya. Şimdi yeşil yandı ama hemen hareketlenmiyoruz. Doğru mu? Öndeki araç yürüyünce biz yürümeye başlayacağız.
Evet hocam.
Çok iyi. Kendi şeridimizden gidebiliriz. Ne zaman vites yükseltiyorduk Taner?
20'nin.
Devir göstergen 3'e gelince vites yükseltiyorduk. Soldakiydi ya devir göstergesi.
Evet hocam.
Sağ.
Bir de değil mi hocam öyle?
Bütün viteslerde devir göstergen 3'e yaklaşınca sağ şeride geçelim. Geçelim sağa. Burada bir duralım Taner.
Tabii hocam.
Düzle. Duralım şimdi. Güzel. Sinyalin yanıyor.
Evet hocam.
Kapatalım şimdi sinyali. Taner, sınavda dur kalk rampamız burası. Burada sizi bir kere durdurup kaldıracaklar.
Evet hocam.
Durdurmalarındaki amaç dururken sinyal verecek mi? Bir. Kalkışta birinci vitesi alacak mı? Kalkışta geri kaçıracak mı? Bu üç madde için bizi burada durduruyorlar.
Evet hocam.
Geri kaçırmadan kastımız 50 santimden fazla olursa başarısız oluyoruz. 50 santime kadar kaçırabiliriz ama biz hiç kaçırmadan kalkış yapmayı öğreneceğiz, tamam?
Evet hocam.
Kalkış yapmak için ne yapıyoruz? Süpersin. Sol sinyal verdik. Harikasın. Birinci vitesi aldık. Şimdi yarım debriyajı bul. Bulunca freni bırak ki geri kaymasın. Gördün mü? Hiç geri kaymıyor. Yarıyı bulduktan sonra freni bırakıp yavaşça da gaz verebiliriz.
Evet hocam.
Orta şerit müsaitse geç. Değilse kesinlikle bekleyelim. Çünkü acelemiz yok. Sınavda da böyle. Güzel. Tekrar durduk. Acele etmiyoruz ki stop etmesin aracımız.
Evet hocam.
Müsaitse orta şeride kayabilirsin. Sınavda Taner, istediğin kadar yavaş hareket et. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Önemli olan yavaş hareket edip stop etmemek.
Evet hocam.
Heyecan yapmamak. Sinyalli işimiz bitti mi? Kapatıyoruz. Çünkü sinyali kapatmazsak arkadan gelenler zanneder ki sola dönüş yapacağız.
Evet hocam.
Kalkış yaptın ya da ortaya geçmek istiyorsan geçtin. Sinyalli işimiz bitti. Kapatıyoruz. Burada çizgiler belli olmuyor ama hangi tarafın çizgisi belli oluyorsa o tarafı ne yapabiliriz? Hizalayabiliriz. Yani iki çizginin sürekli içinde olmamız gerekiyor. Çizgiler belli olmasa bile sen kendi adaletini konuşturacaksın. Yol 3 şeritse sen ortadan gidiyorsan aracını tam ortaya hizalamaya gayret göstereceğiz. İleride bir yerde geri gelme yapacağız. O tırın durduğu yerde ama bakalım o geçince geçelim sağa doğru. En sağa yanaşalım.
Dubanın yanında duralım Taner. Az daha düzgün git. Tamam, duralım. Evet, değil mi? Sinyalimizi kullanalım. Kullanalım, yansın. Aracını durdurmadan sinyali yakmış olman lazım.
Evet hocam.
Tamam. Şimdi kapatıyoruz. Geri vitesi alıyoruz. Geri gidiyoruz. Al geriye. Geçmedi. Aşağı doğru bastırarak sol ileri. Şimdi bul yarım debriyajı. Birazcık sola doğru kayabilirsin. Sola doğru kayalım. Çizgiye çok yakın olmayacağız. Burada önemli olan düzgün geri gelmek. Düzgün bir şekilde gelelim geri. Düzgün geliyoruz Taner. Çizgilere değdirmemen gerekiyor. Düzgün bir şekilde geri geleceğiz. Sağdaki çizgiden birazcık daha uzaklaşabilirsin. Çok yakın olmana gerek yok. Biraz daha uzaklaş. Gidelim geri Taner, gidelim. Düzgün gidiyoruz. Direksiyonla olabildiğince çok oynamayalım. Tamam, duralım. Duralım. Şimdi devam et, gidelim ileri doğru. Kalkışta ne yapıyorduk Taner?
Sinyal.
Sol sinyal kullanıyoruz. Bir daha devam edelim, bir daha geri geleceğiz. Taner, burada duruşta çok sağa gelmene gerek yok. Şeridini ortalayarak duracaksın, tamam mı?
Tamam.
Gelirken de dümdüz geri geleceğiz.
Evet.
Gidelim az daha. Tamam, şimdi duralım. Mesafen bak bu kadar olması gerekiyor, tamam. Az önce çok yakındık.
Evet hocam.
Şimdi düzgün durduğun için direksiyon da düz, dümdüz geri geleceksin. Hiç direksiyonla oynamana gerek yok.
Evet hocam.
Sinyali kapattık. Geri vitesi alıyoruz. Direksiyon düzgün olursa düzgün geri gelir. Bunun düzgünlüğü çok önemli bizim için.
Tabii hocam.
Tamam. Yarım debriyajı bul. Freni bırak, geri gelsin aracımız. Dümdüz geri gidiyoruz. Baktın ki çizgiye doğru gidiyor, yola doğru çevir. Öbür tarafa çevir ki öbür tarafa doğru gitsin.
Evet hocam.
Düzleyelim şimdi tekrar. Güzel. Aynen bu şekilde. Dümdüz geri geliyoruz. Tamamdır. Duralım şimdi. Güzel. Tekrar kalkış yapıp devam et, gidelim şimdi. Sınavda bir kere geri geleceğiz. Kalkış yaparken neyi unuttuk?
Evet hocam. Sinyali.
Sinyali. Sınavda olsaydık maalesef bir sonraki sınava hak kazanıyorduk.
Kalıyorduk. Evet hocam.
Kayabilirsin orta şeride. Öndeki araçlara çok yanaşmadan değil mi yapacağız?
Evet hocam.
Takip mesafemizi koruyarak. Sinyalimizi bir kere bile unutursak maalesef ki bir sonraki sınava hak kazanıyoruz.
Evet hocam.
Yani bilinçli olarak zaten kimse vermemezlik yapmaz. Hiçbir sürücü adayı yapmaz. Bunlar unutuluyor. Unutmamamız gerekir. Düz gittiğimiz için zannediyoruz ki sinyale gerek yok. Aslında düz giderken de kalkış yapacağımızı arkadan gelen sürücülere bildirmemiz gerekir.
Sağdan doğru gideceğiz. Sağ sinyalimizi kullanalım. Güzel. Sağdan gelen araç olduğu için ne yapmıyoruz? Geçmiyoruz.
Geçmiyoruz hocam.
Önümüze bakarak. Burada da sinyalimizin yanması gerekiyor ki yanıyor. Sağdan, sağdan doğru.
Burada mı hocam?
Güzergahımız burası. Gidip başladığımız yerde sınavımızı bitiriyoruz.
Evet hocam. Evet hocam.
Bu alışma turuydu. Bir dahaki turda parklarda falan göstereceğiz. Tamam.
Tabii hocam.
Tabi sinyallerimize daha çok dikkat edeceğiz. Sola geçmenize gerek yok. Araç ne var sizde?
Evet hocam.
Araba ne var?
Fluence hocam.
Fluence var. Kullanıyorsun yani.
Hocam ben iş yerinde, dayımın yanında çalıştığım için bazen hocam işmiş geliyor, öyle gidip geliyor.
Kayıt yapıyorum, polise söyleyeceğim, haberin olsun.
Sağ olun hocam.
<laughs> Ehliyetsiz araba kullandığını itiraf ettim bak.
Öyle hocam.
Trafiğe kapalı alanda kullanıyorsundur ama değil mi?
Evet hocam.
<laughs> Sence zor mu sınav?
Vallahi hocam bence değil.
Kolay. Yeter ki dikkatli olalım diyorsun.
Evet hocam. Dikkatsizliğe bak. Bu da biz yaparız inşallah.
Sol şeride kayalım şimdi.
Tamam hocam.
İleriki dönel kavşaktan U dönüşü yapmamız gerekiyor. Tamam.
Evet hocam.
Devamlı çizgiye gelmeden ne yaptık? Şeridimizi değiştirdik.
Evet.
İlk dersin olduğu için güzergahı yeni yeni öğreniyoruz. Ondan dolayı her şeyi söylemeye çalışıyorum.
Tabii.
Devamlı çizgiye gelmeden geçiş yapmamız gerekir ve dönüş yapacağın için de sinyalimizi kullanmamız lazım.
Evet hocam.
Biraz daha yavaşlatıyorsun. Burası çok yoğun olursa burada birinci vites ile dönebilirsin, tamam mı?
Tabii hocam.
Dönel kavşak içerisinde dönen araç varsa geçiş hakkı onların. Onlar geçtikten sonra biz kavşağa girebiliriz. Şu anda kavşağa girdik. Şu anda ilk geçiş hakkı kurallar gereği bizim.
Evet.
Ama tabii kurala uymayan sürücüler varsa biz mecbur duracağız. Mesela şu an kamyonun durması lazım ama durmuyor. Biz durduk. Yavaş yavaş yürütelim. Yürütelim yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
Sen yürütürsen o durur ama beklersen onlar sürekli geçer. Yavaş yavaş yürütelim.
Devir göstergen 3'e gelmeden vites yükseltmiyoruz hatırlarsan. Çok iyi. Aracın karnı acıkacak, sonra vites değiştireceğiz.
Evet hocam.
Karnı acıkmadan vitesimizi değiştirmememiz gerekiyor. Sağ şeride kayalım şimdi Taner. Çok iyi. Sinyal verdik. Aynaya baktık. Uzun mesafede ne yapıyoruz?
Hocam.
Şeridimizi değiştiriyoruz. Başladığımız yeri hatırladınız değil mi?
Evet hocam.
Aracın tırın arkasında yine duralım. Başladığımız yer olsun. Duracağın için ne yapman gerekiyor Taner? Sinyalimizi kullanıyoruz.
Sinyal vereceğim.
Şu mavi aracın önüne girelim. Çok iyi. Aynaya da baktın değil mi? Çünkü çizgimizin dışına çıkıyoruz.
Evet hocam.
Aracımızı düzlüyoruz. Gelip sınavımızı burada bitiriyoruz.
Evet hocam.
Aracı durdurdun. Sinyalimizi kapatıyoruz. Vitesini güzel boşa aldın. Kontağı kapatıyoruz. Evet diyorlar Taner, buraya kadar güzel bir sürüş yaptın.
Evet.
Eğer güzel yaptıysak tabii, sinyalleri unutmadıysak, parklar, marklar her şeyi güzel yaptıysak tebrik ederiz diyorlar. Ehliyet almaya hak kazandınız. Hayırlı günler. Görüşmek üzere.